Ya baktım arabayı kapısını açtı. Arkadaşın arabası. Tanımadığımız bir şahıs. Dedim ne oluyor dedim. Bir baktım direksiyon kilidini kırmaya uğraşıyor. O ara ben de yetiştim zaten. Arabadan indim, müdahale ettim. O ara kaçtılar yani. Takip ediyordum zaten ben onları. Baktım hiç zorlamadan kapıyı açıyor. İçeri girdi. Bir anda da baktım direksiyon kilidinden uğraş, kırmaya uğraşıyordu. Dedim bunlar arabayı çalacak. İndim, müdahale ettim, kaçtılar. Yakalayamadık. Burada da bir arkadaş da müdahale etti. Onların da üstüne arabaları sürdü. Kaçtılar yani. Bu adam buna bir emek vermiş, para vermiş, almış. O bedavadan sahip olacak. Belki de parçalayıp satacak.
Evet.
Belki de sipariş üzerine gidiyor bu araba. Ha, dün de emniyetin dediği bu hafta bunu da alsalardı dördüncü arabaymış yani. Aynı kişiler, aynı kişiler.
Aynı kişi.
Şikayet var haklarında yani.
Valla ben eee, dışarıdaydım. Görmedim aracın öyle bir şey başına geleceğini de. Arkadaş sağ olsun aradı. Ben de dışarıdan gelip baktık işte. Ben kendi şahsım, kendi özel arabamın kapısını öyle kolaylıkla açamazdım yani. Öyle çok kolay açıl açtı da biraz direksiyonda uğraşmış. Valla verdiğimiz sadaka kurtarmış diyelim.
Evet.
Herhangi bir gitti giderdi yani. Biz sürekli dışarıda arkadaşlar da kimsenin başına gelecek bir şey değil burada.
Siz çalışıyor muydunuz?
Evet, çalışıyordu. Ben o ara dışarıdaydım.
Hı hı. Aracı park ettiniz.
Görmedim yani. Evet, aracı park ettim. Sabah saat sekizde park ettim. Bıraktım gitti. sekiz buçuk dokuz gibi de bu olay başımıza geldi. Tırnak makasının törpüsüyle kapıyı açmış.
Yöntemleri
Kontağı da öyle zorlamış da. Onu direksiyonu kıramamış herhalde. Direksiyon kilidini kıramamış yani. Gideceği var.
Açıyor zaten. Bak girdi.
Evet.
Arabayı çalıyorlar, niye bakmıyorsunuz kameraya diye. O bağırdığımda zaten o uyandı.
Hangi şeyde?
Bak yok yani.
Getir lan sen ne anlarsın.
Camdan içeri balıklamaya atladı yani.
O yüzden kaçtı.
Burada da bak, burada da arkadaş, burada da arabayı çekiyor ne diyorum. Arkadaş kavga ediyorum zannediyor. Arabadan iniyor. Onlar da eski geçti gitti.
O da durdurmaya çalıştı, gitti.
Evet.
Abi bu arada şey ya, yerli yerli Arnavut. Sen o gözlüğü takacaktın bana yazın yazın. Bu arabaya bu arabaya
Baştakileri aldı vurdu.